Merhabalar arkadaşlar. Hızlıca size ıspanaklı sünger nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Gerçekten efsane oldu. Şuna bakar mısınız? Kalıpta ve yapışmadan şahane oluyor arkadaşlar. Buyurun, ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle bir yandan yumurta ve şekerimi iyice 4-5 dakika mikserle çırptım ve kamarttım. Burada sıvı yağ ve sütün içinde yıkadığım ıspanakları güzelce blenderdan geçirdim. Pürüzsüz hale getirdim arkadaşlar ve ekledim yumurta akıma. Ve üzerine unumuzu ekleyerek yavaşça karıştırıyoruz. Burada asla mikser kullanmayın. Böyle pofidik bir hamur olması gerekiyor. Güzelce döküm kalıbımızı tereyağla yağladım ve üzerine hamurum hepsini aldım arkadaşlar. Diğer yandan fırınım 190-200 derecede ısındı. Sizin kendi fırınıza göre ayarlanın lütfen. Hemen bu şekilde aldım ve 35-40 dakika kadar pişirdim fırınında. Bu ayar değişebilir kendi fırınıza göre. Sonuç mükemmel oldu. Kalıbıma hiç ama hiç yapışmadı. Şu dokuya bakar mısınız? Efsane yumuşaklıkta oldu. İlk kez kalıpta ıspanaklı kek denedim ve sonuç muhteşem oldu arkadaşlar. Bundan sonra artık bu ben de piyasada bence böyle tarif yoktur. Bunu güzel <laughs> değerlendirin derim. Şuna bakar mısınız? Gerçekten pandispanya gibi oldu. Lezzeti de bir o kadar lezzetli ve asla yumurta kokmuyor ve ıspanak tadı almıyorsunuz. Sonuç şahane. Tarifi açıklamada bulabilirsiniz. Bizi takip edip abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.